Arkadaşlar ödevlerinizi teslim aldım. En kısa zamanda değerlendireceğim. Öncelikle benim en çok dikkat ettiğim şey ödevlerin zamanda verilmesidir. Dersten geçmenin bu kadar kolay olduğu bir sistemde kalmayı becermek nasıl bir başarı Ozan Azimoğlu? Hı? Peri, Ozan'la aynı grupta olunca onu kendine benzetirsin sanmıştım ama yanılmışım. Bir ödevi bile yapmayı tenezzül etmediğinize göre
Hocam bir yanlışlık olmasın. Yani biz ödevimizi yaptık, teslim ettik. Hatta bizzat ben odanıza bıraktım.
Evet hocam, hatta dördümüz yaptık ödevi.
Evet hocam, tam zamanında teslim ettik Ozan'a.
vermiş olsaydınız burada olurdu, değil mi? Neden yok?
Gözden kaçmış olmasın. Yani müsaade ederseniz ben hızlıca bir bakayım ödevlere.
Bak bakalım.
Değil. Değil. Değil.
Belki hiç yoktur Ozan.
Nerede bu?
Eğlenmekten başka zaman bulamamışsındır belki, ha?
Peri. Peri dur. Neredesin Peri? Peri, senden sonra ben de hemen çıktım dersten. Ama bulamadım seni ya. Telefonu da açmadın. Kütüphaneye, kantine, her yere baktım. İyi misin?
Sence?
Ya olanlar o kadar saçma ki. Yani ben dosyayı hocanın odasına bıraktım. Ya ne olduysa kaybolmuş. Belki yanlışlıkla birisi aldı. Ya inan bilmiyorum, çok üzgünüm.
Biri mi almıştır? Ozan bu kadarına da pes ya. Ya kabul etsene o ödevi hocaya teslim etmedin. Ya insanın suçunu kabul etmesi de bir erdemdir Ozan.
Ödevi teslim ettim Peri.
Sen benim o ödeve ne kadar önem verdiğimi biliyordun Ozan.
Ya Peri bilerek mi yaptım diyorum. Ya teslim ettim işte.
Ya bilerek ya da bilmeyerek Ozan ne fark eder? Ya önce dosyayı kaybettin sonra hocaya verdim diyorsun ama yok.
Peri sen bana güvenmiyor musun gerçekten?
Evet güvenmiyorum Ozan.
Peri! Peri bir durur musun lütfen? Peri! Bir beni dinler misin?
Ozan yeteri kadar dinledim artık seni dinlemek istemiyorum.
Bu kadar zor beni dinlemek öyle mi?
Suçsuz olduğum yerde özür diledim Peri. Başka ne yapmamı istersin? Diz çöküp yalvarayım mı? Hı? Ben çabalıyorum. İnan çabalıyorum. Ama sen sadece görmek istediklerini görüyorsun. Ben artık sana yetişemiyorum Peri. Olmuyor. Ne yapsam olmuyor işte. Sen çok idealistsin. Önceliklerin farklı. Okul, dersler, kitaplar. Peki ben? Peki ben Peri? Ben hayatının neresindeyim? Ya da şöyle sorayım. Ben hayatının herhangi bir yerinde miyim? Ben de aynen öyle tahmin etmiştim. Ben artık sana yetişemiyorum Peri. Olmuyor. Ne yapsam olmuyor işte. Sen çok idealistsin. Önceliklerin farklı. Okul, dersler, kitaplar. Peki ben Peri? Ben hayatının neresindeyim? Ya da şöyle sorayım. Ben hayatının herhangi bir yerinde miyim? Peri?